Türkiye'de iki bin yedi yılından sonra başlayan Ergenekon süreci, ülke gündemine damga vuran tartışmalar, siyasetin ve ordunun gölgesinde şekillenirken yeni bir dava ortaya çıktı. Balyoz. iki bin on yılında yayımlanan belgelerde birinci Ordu Komutanlığı'na ait olduğu iddia edilen bir plan gündeme getirildi. Balyoz Harekat Planı. İddiaya göre bu plan iki bin üç yılında İstanbul'da hazırlanmıştı. Senaryoya göre camilere bombalı saldırılar düzenlenecek. Bir Türk savaş uçağı düşürülecek ve tüm bunlarla bir darbe ortamı oluşturulacaktı. Ardından büyük bir operasyon başladı. iki bin on ve iki bin on bir yıllarında yüzlerce asker gözaltına alındı. iki bin on ikide üç yüzden fazla sanığa ağır hapis cezaları verildi. Ancak dijital belgelerdeki tarih uyumsuzlukları, imzalar ve içerik hataları davaya gölge düşürdü. Şüpheler büyüdü. iki bin on dörtte Yargıtay kararların bir kısmını bozdu, iki bin on beşte ise Anayasa Mahkemesi adil yargılanma hakkı ihlali olduğuna hükmetti ve davadaki tüm sanıklar beraat etti. Balyoz davası, Türkiye'de hukuk, demokrasi ve ordu siyaset ilişkileri açısından hala en çok tartışılan davalardan biri olarak tarihteki yerini aldı.